Türevin limitle tanımı. iki. Gençler, yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Zaten grafik görülüyor. Burada dikkat edecek olacak olursanız e, tanjant alfa yine eğim olacak. X sıfır artı h karşılık gelen fx sıfır artı h, x sıfıra karşılık gelen de fx sıfır olmak üzere. Eğim ne olacak burada gençler? Bakın bunu daire için alıyorum veya bulut için alıyorum. Yakında yağmur olup yağsın diye. M T eşittir fx sıfır artı h eksi fx sıfır bölü x sıfır artı h eksi x sıfırdan. Burada x sıfırlar gittiği zaman bakın ne kaldı? M T fx sıfır artı h eksi fx sıfır bölü h kaldı. Şimdi burada her iki tarafın limitini aldığınız zaman yani f üssü o zaman gençler f x sıfır neydi hatırlayın. Limit x x sıfıra giderken fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfırdı. Burada arkadaşlar dikkat edecek olursanız artık h'a bağlı oldu. Yani x eksi x sıfıra h'a götürüyoruz. Bu durumda f üssü h arkadaşlar ne olacaktır burada? F üssü h eşittir. Limit h sıfıra giderken f x sıfır artı h eksi f x sıfır bölü h olacaktır arkadaşlar. Bu da türevin limitle tanımı iki olarak adlandırılabilir. Peki türev nasıl gösterilir gençler? Bakın f üssü x sıfır nedir diye sorulabilir. Dy bölü dx nedir diye sorulabilir. Ya da d fx sıfır bölü dx nedir diye sorulabilir. Bunların hepsi türevin ne olduğu anlamına gelir. Arkadaşlar şuraya bir tane uygula yapmak istiyorum. Hem de daha olay netleşsin. Fx uygun şartlarda tanımlı. Uygun şartlarda tanımlı. Fx eşittir x kare artı iki x eksi sekiz fonksiyonu veriliyor. Buna göre f üssü dördü soralım. Buna göre f üssü dört kaçtır? Mavi kalem aldım arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Neydi birinci e, türevimiz tanımı? F üssü dört eşittir. Limit x dörde giderken fx eksi f dört bölü x eksi dörttü. Ya da bakın ne yapıyoruz artık? F üssü dört eşittir. Limit h sıfıra giderken f dört artı h eksi f dört bölü h olacaktır. Artık yerine yazıyorum bunu. F üssü dört eşittir. Limitin ikinci tanımından gençler bunu kullanıyorum. O zaman yazıyorum f dört artı h, yani dört artı h'ın karesi artı iki çarpı dört artı h eksi sekiz eksi f dördü tabi yukarıda bir bulalım. F dört eşittir dört kere on altı sekiz ne oldu götürecek? on altı kalacak buradan. Eksi on altı bölü h. Yani f üssü dört gençler eşittir on altı artı sekiz h artı h kare artı sekiz artı iki h eksi yirmi dört bölü h'tan. Artık yazıyoruz gençler limit olarak. Yani f üssü dört eşittir limit h sıfıra giderken on altılar götürecek. Bakın on altı sekiz daha yirmi dört bunu cırtlayacak. Yani h kare artı on h bölü h olacak. Buradan sıfır bölü sıfır olacağı için artık yukarıda h parantezini alıyorum. Limit h sıfıra giderken gençler h parantezinde h artı on bölü h. Burada h'ler cırtladı. H yerine sıfır koyduğu zaman da sonucun on çıktığı görülür sevgili gençler. Buna göre f üssü altı kaçtır? Arkadaşlar uygun şartlara tanım diyor. Yine aynı türevin ikinci tanımından yapalım istiyorsanız. Türevin limitle tanımı iki anlatmıştım kazanımlarımda. Yani f üssü altı eşittir. Dikkat edecek olursanız limit h sıfıra giderken f x sıfır artı h eksi fx sıfır bölü h'tı tanımımız. Yani limit h sıfıra giderken gençler f altı artı h eksi f altı bölü h. Şimdi şurada f altıyı bulalım. Çünkü lazım olacak bize. F altı eşittir altının karesi eksi altı çarpı altı artı sekizden. Buradan f altı eşittir otuz altılar götürecek, sekiz kalacak gençler. Bunu kullanacağız. Şöyle cebimde dursun. Getiriyorum, yerine yazıyorum artık. Limit h sıfıra giderken f altı artı h, yani altı artı h'ın parantez karesi eksi altı çarpı altı artı h artı sekiz eksi f altı yukarıda bulmuştuk sekiz bölü h. Şu boşluğu değerlendireceğim gençler. Artık bundan sonrası işlem limit h sıfıra giderken açıyorum otuz altı artı on iki h artı h kare eksi otuz altı eksi altı h. Şunlar biliyorsunuz cırtladı gitti. Bölü h. Limit h sıfıra giderken bakalım şimdi neler kaldı elimde. otuz altılar da birbirini götürecek. H kare artı altı h bölü h'tan. Gençler buradan sıfır bölü sıfır belirsizliği çıktığı görülüyor zaten. O zaman ne yapmamız lazım? Hocam parantez alalım dediğinizi duyar gibiyim. Yani h parantezini aldığınız zaman gençler h artı altı bölü h. Bunlar cırtladı. H yerine sıfır koyduğu zaman altı sonucuna ulaşırsınız arkadaşlar.
ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar limit h sıfıra giderken f üç artı h diyor. Hemen yerine yazalım. üç artı h'ın parantez karesi artı dokuz. Eksi f üç diyor. üç de yerine yazalım. üçün karesi artı dokuz bölü h. Limit h sıfıra giderken tekrardan açıyorum artık. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi artı dokuz eşittir. Buradan bir on sekiz gelecek bölü yine h. Renkli kalemle yapalım. Şimdi gençler yukarı şu boşluğu değerlendiriyorum. Limit h sıfıra giderken bakın burada dokuz dokuz on sekiz, bu on sekizi bir kere götürecek. Yani h kare artı altı h bölü h. Burada ne oldu sonuç? sıfır bölü sıfırdır hocam dediğinizi duyar gibiyim. Ne yapacağız? Hemen belirsizlik yapacağız. Yani ortak parantez alacağım. Limit h sıfıra giderken yukarıda h parantezini alıyorum. H artı altı bölü yine h. Buradaki h'lar birbirini zaten götürecek. Sonuçta artık limit h sıfıra giderken h artı altı kaldı gençler. H yerine sıfır yazdığım zaman da sonucun altı çıktığı görülür.